Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sem. Yeni gelen arkadaşlar için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Oynadığım slot oyunları yayına alıp sizlerle paylaşıyorum. Umarım keyifle izlersiniz. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Bunun ardından küçük başka bir hatırlatma daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü düzenleyeceğim çekilişlere hepinizin katılmasını istiyorum. Bu oyunlardan elde ettiğim kazançlardan düzenleyeceğim çekilişlerle hep birlikte bu kazancı paylaşacağız arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman hazırsak oyunumuza geçebiliriz. İnanıyorum bugün yüzümüz gülecek artık ya. Yani ne zamandır yüzümüz gülmüyor ama bugün yüzümüz gülecek. Ben buna inanıyorum. Ne yapalım? Başlayalım mı? bin liralık spinle başlayalım ya. Aa! Hadi bakalım. Hadi bakalım deme takalım. Karpuzlar gitti, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, on x geldi. on sekiz x, ah be, ah be. Bir yüz x bir uzatma ataydın. Ne güzel olurdu be. Ne güzel olurdu be. Bir yüz x düşürsek var ya, neler olur neler burada arkadaşlar. Bir yüz x düşürsek ne kadar güzel olur. Tarif edilemez duygular yaşatır bize ama. Ya da bir elli x. Vallahi billahi çok güzel olur. At bir x bir oğlum, hadi at bir x artık. Aa! Uzatma at bari ya. Yeşiller gitti, çok güzel. Çok güzel elmalar. Çok güzel. Çok güzel oldu. Devam et oğlum. Ananı sikeyim, harika oldu. Çok güzel, devam etme. Çok güzel. Çok güzel. Muhteşem oldu. İnanılmaz, inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Harika. Neler yaşadık az önce, neler yaşadık, hala şoktayım. Olacak iş değil. Muhteşem ödedi arkadaşlar. Çok güzel vallahi, muhteşem oldu adeta. Harika oldu. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Sweet Bonanza muhteşem bir şey yaptı bize. Sweet Bonanza bugün yüzümüze gülecek vallahi. Olacak iş değil.
Uzat be oğlum. Hadi uzat be. Hadi uzat be. Ya X at bari ya. Ya yirmi beş x gitti ha. Uzat bari be. Uzat be. Uzat be oğlum hadi. Ananı sikeyim hadi. Ah dokuz x'te kaldı ya. Güzel güzel olsun. Sweet Bonanza ödüyor vallahi arkadaşlar. Anlamadım. Üzüm gel. Hadi bir üzüm daha. yirmi x çok güzel. Lan devam et be. Ah, otuz x ah. Ah. Of. Elmalar gitti çok güzel. Muzlar. Hadi lan bir elli x daha. Lan bir elli x daha at be. Bari uzat be oğlum çok güzel. Aa! Ya. Yapma ya. Güzel güzel. Çok güzel gidiyor vallahi arkadaşlar. İnanılmaz. Çok güzel. on beş x var. Biraz daha devam et be. Biraz daha devam et be. Çok güzel. yirmi beş otuz bir x var. Aa, devam et be oğlum ya. Biraz daha devam et be. Ah kalpler. Yok. Ödemedi bu sefer. Olsun olsun olsun. İlk de bize çok güzel bir sürpriz yaptı vallahi, sağ olsun, bizi çok mutlu etti. Hadi oğlum. Hadi bir elli x daha göster bize be. Hadi bir yüz x daha göster bize be. Hadi bir elli x be. Karpuz gitti çok güzel. Maviler gitti. Kalp atar mı? Atmadı. sekiz x'te kaldık olsun. Aa on x gitti. Yapma be. Aa. Elma gitti. Bir x at be. Güzel bir x daha at be oğlum. Hadi güzel bir x daha at be. Atmadı ya. Ah. Olsun olsun olsun. Uzat be bari be. Uzat be bari be.
Hep ikili atıyorsun. Bir üçlü atıp uzatsan var ya. Pembeler ne ya? Hadi be, şurada olsaydı giderdi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum ya. Bari X at güzel be. Güzel bir X at. iki X ne ya? Muzlar. Çok güzel. Mavi gelir mi? Geldi vallahi. Çok güzel. Hadi oğlum bir X daha at be. Hadi oğlum güzel bir X daha at be. on yedi X'te kaldı ya. Aa, kötü oldu. Şöyle bir yirmi beş, elli, yüz. Bir yüz X'i göstersen bize var ya. Uçacağız ama göstermiyorsun. Çok güzel. Güzel X at be. Güzel. Güzel abi. Güzel abi. Bir muz gelir mi? sekiz X. Ah, on dört X. Ah. Hadi be oğlum ya. Karpuzlar gider. Muz. Muz gel be. Gelmedi. Amına koyayım ya. Manava döndük ya. Muzlar gider. Pembe. Çok güzel. Hadi bir X daha at be. Güzel bir X daha at lan. Lan çok güzel be. Bir güzel bir X daha at lan. Lan bir X daha at. Aa! Aa! Of ya. Güzel bir X daha atsa var ya. Fena değil. Kalp gel lan. Kalp gel. Aa! Çok moral bozucu. Oo, artı beş attı. Artı beş attı. Çok güzel. Boş geçme be. Boş geçme be. Lan yirmi x gitme be. Ya beş attın, beşini boş geçtin anasını satayım. yirmi x var hadi. Aa, yedi lira da yapma be. Yapma şunu ya. Sikeceğim ya. on iki x çok güzel elma. Lan oğlum ya. Çok güzel. Abi çok güzel de devam et be.
Elmalar gider, karpuz gelir mi? Gelmedi. Üzüm gitti. Yok. Bu kadar. Yok aga. Vallahi kötü oldu. on beş spinde ödediğine bak ya. Maviler gitti, çok güzel. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et. Devam et be biraz ya. Biraz devam et ya. Lan otuz beş x gitti, hadi be oğlum ya. Oy amına koyayım ya. otuz beş x gitti, sikeceğim ya. Of ya. Ya. Çok güzel. Hı, ay ananı sikeyim ya. Hadi muz. Muzlar gider. Karpuz at lan. Elmalar gitti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. yirmi beş x ya. Of. Of. Hadi beş spinimiz daha var. Abi boş geçme hadi ya. Karpuzlar. Üzümler gitti. Çok güzel. Çok güzel, muzlar gitti. X at lan. Lan X at ya. Güzel bir X at ya. Karpuz gider. Aa. Elma yeşil, yeşil. Elma gelir mi? Abi yapma be. Hay ananı sikeyim ya. Devam etse biraz daha çok güzeldi ya. Lan yüz x devam et lan hadi. Lan çok güzel, muzlar da gitti hadi lan. Ya! Of ya. Çok güzeldi, anasını sikeyim ya. Harikaydı ya. Lan çok güzel. otuz dokuz x var, ananı sikeyim, biraz daha patlat ya. Of. Çok güzeldi ya. yüz x yakalamıştık, biraz daha devam etti. Ananı sikeceğim ya.
Çok kötü oldu vallahi ya. Çok güzel. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hadi lan. Çok güzel otuz beş x. Çok güzel. Çok güzel otuz beş x. Güzel, güzel. yirmi beş x çok güzel. Çok güzel, muzlar gitti. Çok güzel. Çok güzel lan. Lan bir tane daha X. Çok güzel otuz x oldu. Lan aa, çok güzel ya. Çok güzel be. Çok güzel ödedi. Çok güzel oldu. Son beş spin. otuz x var. Lan karpuz. Aa, karpuz gel be. Yapma be. Hadi be. Güzel güzel güzel. Vallahi alacağız gibi bugün arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Ağzımızı açtık, nazar değdirdik. Anasını sikeyim ya. Nazar değdirdik anasını satayım. Muzlar gider. Maviler çok güzel. Çok güzel lan. Lan bir x daha at be. Bir x daha at be. Çok güzel ya. Çok güzel oldu da. Lan ya. Lan hadi lan. Elma. Karpuz gitti. Elma da. Lan at be. Elma da at be. Karpuzlar gider. Elmalar gitti. Çok güzel X at. Lan maviler gitti. X at lan. Lan X at hadi lan bir tane. Karpuz lan X at lan. Güzel bir X at. Ananı sikeyim. üç X'de güzel bir X at ya. Hay ananı sikeyim ya. Lan şimdi az önce attığını şimdi atsana ya. on beş x anasını sikerdik ya. Hay amına koyayım ya. Güzel oldu, güzel. Neyse, moral bozmaya gerek yok.
Hadi oğlum ya. Şurada bir elli x bir daha yakala bize. yüz x bir daha yakalayalım ya. Üzümler gider. Yeşil at lan. Ah, on sekiz x. Lan on beş x, yirmi beş x var. Lan be, devam et be. Devam et be. Karpuz gider. Başka da bir sikim gitmez amına koyayım. Çok güzel. Lan bir x uzatma at lan bari. Lan uzatma gel be. Lan çok güzel, bari güzel bir x at ya. Lan harika bir x lan. Ya! Çok güzeldi ya. Şuraya bir on beş yirmi x atsa, elli x atsa anasını sikmiştik ya. Çıkardık amına koyacağım ya. Neyse artı beş uzatma verdi. Elma gelir mi? Muzlar gitti, elma. Ah! on sekiz x. yirmi x az önce atsa var ya, anasını sikecektik ya. Çok güzel. Lan on x değil be. on x değil be. Son spin. Yok. Neyse olsun olsun olsun. Güzel. Arkadaşlar ben şimdi oyun değiştireceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şurada bir max win yakalasak çok güzel çekilişler yapacağız. Bir max win yakalasak var ya neler yapacağız sizinle birlikte de. İşte dua edin bana. İnşallah onu da yakalayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.